Konuşmalarını yapmak üzere Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'ın kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Türkiye 18 senede sınai mülkiyet alanında çok önemli başarılara imza attı. Yıllık patent başvuru sayısı 20 kat, yerli patent tescil sayısı da 27 kat arttı. Marka başvurularında 2011 yılından beri Avrupa'da birinci sıradayız. Salgın sürecine rağmen bu yılın ilk 8 ayında patent, marka ve tasarım başvuruları geçen senenin üzerinde seyrediyor. Çok daha dikkat çekici bir veriyi sizlerle bu platformdan paylaşmak istiyorum. Uluslararası patent başvurularımız 2019'da %47 arttı. Bu artış ülkemizdeki makine, ilaç, kimya, bilgisayar ve elektrik elektronik gibi yüksek teknoloji alanlarındaki buluşlardan, yeni buluşlardan kaynaklandı. Böylece ilk defa dünyada 13. sıraya yükselmiş olduk. Hindistan, İsrail, Avustralya ve Finlandiya gibi ülkeleri geride bıraktık. Peki uluslararası patent neden önemli? Çünkü uluslararası patent korumasını aldığınızda hedef pazarlarda önemli bir rekabet avantajı yakalayabiliyorsunuz. Ne kadar çok ürüne koruma alırsanız piyasanın da o denli hakimi olabiliyorsunuz. Küresel patent başvurularında üst basamaklara çıktığınızda aslında bir anlamda patentin devler ligine de girmiş oluyorsunuz. Ülkenizde uluslararası standartlarda inovasyon yapma kabiliyetinin nedenli geliştiğini tüm dünyaya göstermiş oluyorsunuz. Sınai mülkiyetin bütün alanlarında her zaman ülke olarak, Türkiye olarak ilk 10 içinde yer almayı hedefliyoruz. Son yıllarda gösterdiğimiz başarılar yerli ve milli teknolojilerin geliştirilmesinde nedenli iddialı olduğumuzu da ortaya koymuş oldu. İşte milli teknoloji hamlesi vizyonuyla bu iddiamızı biz daha da güçlendireceğiz. Değerli misafirler, Patentle Türkiye yarışması kapsamında 98 farklı üniversiteden 584 patent başvurusu aldık. Gençlerimizin başvuruları temelde elektrik, elektronik, makine, otomotiv, biyomedikal, kimya ve inşaat alanlarında. Bu başvuruların tamamı şimdiden Türkiye'nin patent siciline girmiş oldu. Yani aradan 100 yıl geçse dahi gençlerimizin isimleri patent başvurusu yapmış kişiler arasında kurumumuzun listelerinde yer alacak. Üniversitelerimizin patent portföyü Türkiye'nin toplam patent portföyü içerisinde %15'lik bir seviyede. Ülke olarak bu oranı daha da yukarılara taşımak mecburiyetindeyiz. Bugün buradan bir müjde vermek istiyorum. Patentle Türkiye yarışması bundan sonra sadece üniversiteleri değil, lise öğrencilerimizi de kapsayacak şekilde genişletilecek. Bu kapsamda Milli Eğitim Bakanlığımızla işbirliği yapıyoruz. Ayrıca yarışmaya faydalı model bileşenini de ekliyoruz. Böylece öğrencilerimiz yenilik içeren küçük buluşlarıyla da bu yarışmamıza katılabilecekler. 1 Kasım 2020'de Patentle Türkiye'nin üniversite ve lise öğrencileri için yeni başvurularını almaya başlayacağız. Çocuklarımızın ve gençlerimizin çok erken yaşlarda patent farkındalığına sahip olmasını istiyoruz. Milli Eğitim Bakanlığımız da özellikle son dönemde bu alanda çok kıymetli projeler yürütüyor. 2019-2020 eğitim öğretim yılının temasını patent, faydalı model ve tasarım olarak belirleyip bir seferberlik başlattı. Başvuru sayılarına ilişkin hedefler koydu. Bu sene Milli Eğitim Bakanlığımıza bağlı okullar tarafından şu ana kadar 151 patent ve faydalı model, 209 marka ve 94 tasarım başvurusu yapıldı. Patent tescilinin her üç aşamasını da, yani yenilik, buluş ve sanayiye uygulanabilirlik kriterlerini başarıyla tamamladılar. Ayrıca patent başvurusu için gerekli olan tarifname ve istem gibi son derece özen gerektiren teknik dokümanları kusursuz bir şekilde tamamladılar. Dereceye giren 10 finalistimize birazdan ödüllerini takdim edeceğiz. Tabii bu işin para ödülünün ötesinde gerçekten önemli faydaları var. Sevgili gençler, yaptığınız patent başvurusunu iş görüşmelerinizde ya da meslek hayatınızda önemli bir referans olarak kullanabilirsiniz. Başarılarınızın katlanarak artmasını temenni ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun diyorum.
Sayın Bakanımıza Patentle Türkiye 2. Ulusal Üniversiteler Patent Yarışmamızda ve yarışmamızın dördüncüsü İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nden Sena Yaman.
Türkiye 2. Ulusal Üniversiteler Patent Yarışması üçüncüsü Gazi Üniversitesi'nden İbrahim Ülke. Buyurun efendim. Patentle Türkiye 2. Ulusal Üniversiteler Patent Yarışması ikincisi. Diş remineralizasyonunu kolaylaştıran, lezyon ağrısını ortadan kaldıran farmasötik solüsyon buluşuyla Akdeniz Üniversitesi'nden Fatih Çetinkaya. Ödülünü almak üzere Fatih Çetinkaya'yı ve buluşçumuzla bu güzel anı paylaşmak üzere Akdeniz Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Özlenen Özkan'ı sahneye davet ediyorum. Buyurun, tebrikler. Ve sıra geldi birinciyi açıklamaya. Patentle Türkiye 2. Ulusal Üniversiteler Patent Yarışması'nın birincisi. Nörolojik duyma bozuklukları olan 5-7 yaş arası çocuklar için işitsel terapilerini oyunlaştırarak sunan terapi cihazı buluşuyla Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden Deniz Yanık. Ancak Deniz Yanık eğitimi için Amerika Birleşik Devletleri'nde olduğundan dolayı onun adına arkadaşları alacak ödülü. Emre Nalbant ve Ceren Aksoy geldi. Hemen rektörümüzü davet etmek istiyorum. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Mustafa Verşan Kök'te sahnede ödüllerini almak üzere. Lütfen alkışlayalım. Çok büyük başarılar bunlar. Evet, alkışlayalım bu önemli buluşları.